Ya biz göreve geldik. Üniversite öğrencilerinin aldığı burs arkadaşlar kırk beş liracıktı. kırk beş liracık. Ya elinize dilinize dursun ya. Şu anda bunlar altı yüz elli liraya çıktı. Nereden nereye geldi?
Ula gözünüz önünüze aka da hapa kalasınız nankör itler. Ula hepinizi ben doyurayım. Avradınızı ben alayım. Öküzünüzü, sabahınızı ben vereyim. Hepinizi ben besleyeyim. Vallahi Sataram köyü ha.
Ben yurtlarımızla iftihar ediyorum. Ve Kredi Yurtlar Kurumumuzun attığı bu adımlarla da iftihar ediyorum. Tabii Bay Kemal'e kalırsa, Bay Kemal'e ne yaparsanız yapın yediremezsiniz. Dikili bir taşı yok, dikili bir ağacı yok. Ama yalan mı? Aman yarabbim.